Türkiye'de maalesef zihinsel gelişimler siyasi alandan oluyor. Fikri alandan zihinsel gelişimler olmuyor. Şöyle düşünelim, bir toplumun fikri alandan gelişme sağlayabilmesi için fikri temellerinin oturduğu yapı sağlam kalmalı. Orası sürekli üretmeli, toplumla paylaşmalı ve toplum bu paylaşılan bilgilerle kendisine yön çizmeli. Yaşadığımız ülkede böyle bir şey yok maalesef. Yani ilim mahfili dediğimiz çevre fikren insanları yönlendirebilecek kapasitede değil. Bunun tabii gerekçeleri var. Biraz geriye gittiğinizde Cumhuriyet'in kurulduğu yıllardaki ilim mahfilinin köküne kibrit suyu dökülmüş olması ve yeni kurulan anlayışın da fikri anlamda çok ciddi bir yapı ortaya koyamayışı toplumun fikren üretme ve bu ürettiği fikirden hareketle kendisine yön tayin etme anlayışını ortaya çıkarmadı. Maalesef Türkiye'de böyle bir şey var. Siyasi alandan geliyor. Bütün yönlendirmeler siyasi alandan geliyor. Erbakan hayattayken onun attığı fabrikaların temellerinin levhalarını arabalarının arkasına takıp sürükleyip götüren zihniyet öldükten sonra ona rahmet okutturacağını düşündüğü anlayış ortaya çıktığı için, böyle gördükleri için daha doğrusu Erbakan'ı öve öve göklere çıkardılar. Kör ölünce badem gözlü olurmuş misali yani. Yani Erbakan'ın değersizliğini ifade etmek için söylemiyorum bunu. Bir insanın değeri hayattayken anlaşılmalı. Hayattayken değeri anlaşılırsa o zaman onun göstereceği yol haritası insanlar için kıymetli olur. Mesela son günlerle alakalı olarak bir küçük videosu yayınlanıyor rahmetli Erbakan'ın. Diyor ki bizim diyor Amerika ile Avrupa ile diyor teknolojik olarak yarışmamız mümkün ama hangi alanda diyor. Uçak gemisi mi yapacağız? Ya biz bir tane yapsak onlar 10 tane yapar diyor. Tank mı yapacağız? Biz 10 tane yapsak onlar 100 tane yapar. Uçak mı yapacağız? Biz 10 tane yapsak onlar 1000 tane yapar. Ama biz şöyle yapmalıyız diyor. Öyle bir teknoloji geliştirmeliyiz ki uçak gemisinden kalkıp da bize doğru gelen füzeyi kafasını karıştırıp geri çevirip o uçak gemisine düşürüp patlatmalıyız. Böyle bir şey geliştirmeliyiz diyor. Bunun için diyorum fikri gelişimler siyasi alandan oluyor diye. Mesela bakıyorsunuz ülkenin önünü açacak bütün konuşmalar siyasi alanda yapılıyor. İlim adamlarından çıkıp da çok nadir toplumu yönlendirebilecek bir fikir beyanı göremiyoruz. Hal böyle olunca başka alanlar da insanları yönlendirme adına kendi kendine kıymet kazanıyor. Magazin diye hayatlarına baktığınız insanlar, topçular, popçular insanlar için yön tayin etme noktasında kendilerini bir şey makamına koyuyorlar. Geçenlerde bir şarkıcı, 70 yaşından da fazla kadın çıkmış, benim felsefem diyor. Ben diyor şuna, reenkarnasyona inanıyorum. Ya sen neye inanırsan inan. Seni o programa çıkarıp da reenkarnasyona inandığını söylettirecek program var ya, o program toplumu öldürme anlamında tasarlanmış bir program. Yani bir şarkıcının diyeceksiniz ya şarkıcıyı niye küçümsüyorsun? Hakikaten eğer kendini yetiştirmişse ona amenna. Söylediği şarkıdan başka kıymeti olmayan insanları kastediyorum. Sesinden başka kıymeti olmayan İnsanları kastediyorum. Çıkmış ben reenkarnasyona inanıyorum. Ve o tabii toplum tarafından, birileri tarafından bir yere konuyor. Düşünebiliyor musunuz? Tam hadis-i şerifteki gibi ayak takımının baş olduğu bir zamanı yaşıyoruz. Kıyametin alametlerini sayıyor ya Hazreti Peygamber. Cariyeler efendilerini doğuracak diyor. Öğretmenlerden duyduğumuz şey şu. Çocuklar aileleri yönlendiriyor. Çocuklar ne isterse aileler ona göre yaşıyor. Hadis-i şerif tecelli etmiş bak. Cariye efendisini doğuracak diyor. Çocuk ailenin reisi. Tapıyor insanlar. Çocuk istedi diye kardeşine çizgi film kahramanının ismini koyuyor aile. Yani hiç yiviseti kalmamış fikri olarak bu toplum.